Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün yine 306'mızla beraberiz. 306'mızın hava filtresini değiştireceğiz arkadaşlar. Markası Karoo. Kutusunu açtığımızda şöyle bir filtre önümüze çıkıyor. Arkadaşlar önceki filtremiz yine şöyle performans filtreden ama gördüğünüz gibi deforme olmuş. İsterseniz bunu bir takalım. Tekrar bir sesini dinleyelim. Şurası açık. Ayrıca burası da açık. Buradan gelen soğuk hava buradan girecek. Motora da uzak kaldı. Daha önceki hatırlıyorsanız şuradaydı. Motora uzak kalması da avantaj. Yani böyle egzoz takamayanlar için, Varex egzoz falan takamayanlar için performans hava filtresi ses açısından güzel.